Efendim Katre programının ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Bizim bugün üzerinde durduğumuz konu insan penceresini açıyor bize. İnsan Cenab-ı Hakk'ın isimlerine nasıl aynedarlık yapıyor, onun üzerinde konuşuyoruz ve otuz birinci pencereyi okuyoruz. otuz birinci pencere otuz üçüncü sözdeki otuz birinci pencere. Şimdi biz insanın esma-i ilahiyeye aynedarlığı dediğimiz zaman, isimlere aynalığı dediğimiz zaman birinci yönü zıttıyla aynedarlıktır. Gecede karanlığın nuru göstermesi gibi. Karanlıkla aydınlık, nur nasıl birbirinin zıttıysa, nur varsa o karanlığın olduğunun da alametidir. Daha doğrusu karanlık ışıkla zıtlıktan dolayı bilinir ve anlaşılır. Öyle de insan işte bu çeşit bir karanlığa sahip. Yani karanlık benzetmesine dikkat edelim. Çünkü ışığın gücü karanlığın nispetindedir. Karanlık ne kadar koyu ise ışık o kadar parlak görünür. İnsan dolayısıyla bu yönünü ne kadar tanırsa, karanlık bir yüzü var insanın. İşte o karanlık yüzünü ne kadar tanırsa Esma-i İlahiye'nin aydınlık yüzüne ulaşabilir. Kendi karanlığını keşfeden insan, kendi özündeki daha doğrusu bir kısım özellikleri keşfeden insan, buradaki karanlığı yanlış anlamayalım. İnsanı bir kötüleme değil bu. İnsandaki bir özelliğin ya da bazı özelliklerin Esma-i İlahiye işareti sebebiyle bunu söylüyoruz. İnsan zaaf ve acziyle. Şimdi hakaik-ı nisbiye var. Nisbi hakikatler var. Zayıf, güçsüz, fakir, muhtaç, nakıs ve kusurlu dediğimizde biz nispi bir takım hakikatlerden söz ediyoruz demektir. Neye göredir o? Kamil olan bir şekli vardır onun, mükemmel bir şekli vardır. Ona göre zayıf, ona göre aciz, ona göre fakir, ona göre nakıs, ona göre kusurlu deriz. Demek ki bu nispi hakikatleri bulduğumuzda onların kemalini de bulabiliriz. Nasıl? İnsan zaaf ve acziyle, fakr ve hacatıyla, naks ve kusuruyla. Şimdi üç özelliğinden bahsediyoruz insanın. Acz, zaaf ve aciz. Şimdi insan aciz, güçsüz, aynı zamanda zayıf.
Peki bu niye iki defa kullanılıyor? Hem zayıf hem aciz. Şimdi insan zayıf olduğundan düşmanı çok. Fakat o düşmanlarını bertaraf edecek gücü olmadığından aciz. Şimdi insanın zayıflığı onun halini, acizi de onun düşmanlarını bertaraf edememesini bildiriyor. O yüzden iki kavram kullanılmış. Zaaf ve acziyle. Evet, insan zayıf fakat düşmanlarını bertaraf edecek bir güce de sahip değil, düşmanı çok. Fakr ve hacatıyla. İnsan fakir. E nereden anlıyoruz fakir olduğunu? İnsanın ihtiyaçlarının sonsuzluğundan anlıyoruz. Fakat insanın her şeye karşı ihtiyacı var. İnsanın maddi cihazlarının ihtiyacından manevi cihazlarına kadar o kadar çok ihtiyacı var ki kainatın neresine kadar uzansak oraya da ihtiyaç uzanıyor. Ya her ne ki elde yok, ihtiyaç da var. O ihtiyaçları karşılayacak sermaye var mı diye baktığımızda o sermaye yok. Öyleyse insan fakir. Neden? Çünkü muhtaç. Yani ihtiyaçları çok, ihtiyaçlarını karşılayacak bir sermayeye sahip değil. Peki insan nakıs ve kusurlu? Evet, insan naks ve kusurla yaratılmış. Ne yapıyorsa eksik yapıyor. İnsanın tam yapabildiği bir şey yoktur. İstersek kendimizden bakalım, isterse çevremizden bakalım. İnsan nakıstır ve kusurludur. Nefsi hakikati tam olarak görmediğinden, akıbeti görmediğinden daima yaptığı işlerde kusurlu yapıyor. Aklı eşyanın bütününü, mülkünü ve melekutunu ihata edemediğinden, evvelini ve ahirini tutamadığından, öncesini ve sonrasını göremediğinden, küçücük bir anda yaşadığından insan nakıs ve kusurlu. Yani aklı insanın mükemmel çalışsa da mükemmel bilgiye ulaşacak bir genişlikte değil. İşte insanın naks ve kusuru. Şimdi zaaf ve aczi insanın halini, fakr ve ihtiyacı da gene halini bildirir. Fakat naks ve kusur kelimesi daha çok insanın iradi olarak yaptığı şeylerde de bir takım kusurların ve noksanlıkların olduğunu bildirir. İnsan yaratılışı itibarıyla, istidatlar itibarıyla belki ahseni takvimde olduğu bildirilmiş. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim o cihetine bakıyor. Fakat iradesiyle, kendi iradesiyle hareket ettiğinde eğer külli iradeyi bulamıyorsa, ona katılamıyorsa her yaptığında kusur ortaya çıkıyor. Bu da onun daha çok iradi fiillerini e, ifade etmek için kullandığımız bir mefhum. Yani zaafımız, aczimiz, fakrımız ve hacatımız bizim halimizle ve fıtratımızla ilgili. Naks ve kusurumuzsa fıtratımızdaki bir özelliğin açı, açığa çıkması sonucunda nefsimizin ve irademizin naks ve kusuruyla ilgili. Öyleyse bunlar zıttına işaret ederler.
Neye göre zayıf ve aciz, neye göre fakir ve muhtaç, neye göre nakıs ve kusurlu? Bir Kadir-i Zülcelal'in kudretine ve kuvvetine göre zayıf ve aciz. Onun her şeye gücü yetiyor, insan hiçbir şeye gücü yetmiyor. Yani gözle görülmeyen bir mikroptan tut, yıldızlara kadar korktuğu çok şey var. Onun için Risale-i Nur'da bu verilen bir örnek olduğu için onu söyledim. Gözle görülmeyen bir mikroptan tut, ta kuyruklu yıldıza kadar insanı korkutabiliyor. Çünkü onların hepsi hayatını tehdit edebilecek unsurlar barındırıyor. Ve insanın ihtiyacı nazar dairesi kadar geniş. Aklı ve görüşü nereye kadar gidiyorsa ihtiyaçlar oraya kadar gidiyor. Öyleyse onları karşılayabilecek birisinin varlığını gösteriyor. Ve işte insanın zaafı ve aczi Cenab-ı Hakk'ın kudretini ve kuvvetini, insanın fakr ve hacatı Cenab-ı Hakk'ın gınasını bildiriyor, zenginliğini ve keremini içinden çıkan mutlaka ikram ediciliğini gösteriyor. Fakat insan muhtaç da çok ihtiyaçları yerine getiriliyor. Kendisi karşılayacak bir sermayeye sahip olmadığı halde karşılanması da bildiriyor ki demek bir karşılayan var, demek o ganidir. Yani demek o zenginliği hiç bitmeyen birisidir, bir zattır. Ve insanın naks ve kusuru Kadir Zülcelal'in rahmetini bildiriyor. Bütün noksanlıklarına ve kusurlarına rağmen o gö- gözetilip, korunup, beslenip büyütülüyor. Öyleyse onun üzerinde bir rahmet cilvesi var. Demek ki onu gözeten, koruyan, besleyen, büyüten bir zat var. İşte zıtlarıyla bakın ondan nasıl bir sonuç çıkıyor onu bulduk. Zaafımız ve aczimiz Cenab-ı Hakk'ın kuvvetine ve kudretine, fakr ve ihtiyacımız gınasına, naks ve kusurumuz, noksanlığımız ve kusurumuz da Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bizi isal ediyor, ulaştırıyor. Ve bunun gibi, bunlar birer örnek, bunun gibi pek çok ilahi sıfatları biz bu suretle kendi üzerimizde gösteriyoruz ve kendimize baktığımızda da görebiliyoruz. Hem gösterir hem görürüz dolayısıyla bu şekilde. Hatta bu noktalardan açılan vicdanımızda iki pencere var. İki küçük pencere açılmış. İşte insan aciz ve zayıf yaratıldığı için özünde hadsiz de düşmanlarını görünce kainatta onlara karşı bir noktayı istinat arama meyli uyanıyor vicdanında. Yahu ben buna karşı bir dayanak bulmam lazım. Buna karşı beni tutacak bir yere yaslanmam lazım diyor. Düşmanlarına karşı bir dayanak. İkincisi de ihtiyaçlarını karşılayacak sermayeye sahip olmadığını anlayınca küçücük, yani elinin uzandığı yere kadar giden bir kudret, önünü ve arkasını göremediği bir eşya alemi, İhtiyaçlarını nasıl karşılayacak? Neyin kendisine faydalı, neyin zararlı olduğunu anlayacak kadar bile çalışan bir aklı yok neredeyse. Öyle ya, on beş yaşımıza kadar zaten Cenab-ı Hak bile sorumlu tutmuyor. on beş yaşına kadar faydalı ve zararlıyı ayıramayan bir aklımız var. Bu kadar sınırlı bir alanda çalışan bir cüz'i irademiz var aslında özü itibarıyla. İşte buna karşı da vicdan neyi arıyor? Daima bir gani rahimin dergahına dayanıyor. Vicdanda iki küçük pencere açılıyor. Aczimiz noktayı istinat penceresini açıyor. Fakrımız, fakirliğimiz ve ihtiyaçlarımızın çokluğu bir gani rahimin bulunacağı, sonunda onun bulunacağı bir noktayı istimdat penceresini açıyor. Yani dayanacağımız bir dayanak ve ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir medetgah arıyoruz. İşte o iki küçük pencereden. Vicdan daima bu iki küçük pencereden Kadir-i Rahim'in bargâh-ı rahmetine açılıyor. Her vakit o iki pencereden kendisini yaratan Kadir-i Zülcelal'e ve Rahmanur Rahim'e bakıyor. Yani hem ilahının hem Rabbinin kim olduğunu o iki küçük pencereden buluyor. Aczine karşı bir kadire, fakrına karşı bir gani rahime dayanarak onun uluhiyetine ve rububiyetine, celaline ve cemaline ulaşabiliyor böylece. Ve oradan temaşa ediyor. O yüzden burada şu ifade kullanıldı. Dua ile el açar. İşte ibadet sırrı da tam bu noktada zaten zuhur ediyor. İnsan istidat olarak ibadet ve dua edebilecek bir istidatta yaratılmış. O istidadın açığa çıkması için Cenab-ı Hak insanı aciz yaratarak nokta istinat arattırıyor. İnsanı fakir yaratarak nokta istimdat aratıyor ve o iki noktadan bir iki pencere açılarak vicdanda insanın elini açtırıyor, kalbini açtırıyor. İnsan elini açıp dua ile istiyor ve Gani-i Rahim'in dergahına kalbiyle sığınıyor, iltica ediyor. Şimdi zaten kalp zikretmezse el açılmaz. Dua sırrı, ibadet sırrı da buradan zuhur ediyor işte. Ve iki küçük pencere olarak bu noktayı istinat ve noktayı istimdat hiç kapanmıyor aslında. İnsani olarak kendimizi güçsüz hissettiğimiz her durumda o pencere zaten açık. Kendimizi bir fakirlik içerisinde hissettiğimiz her durumda da açık. Peki ne zamanlar kendimizi aciz hissetmeyiz?
Gaflet anlarımızda. Ne zamanlar kendimizi fakir hissetmeyiz? Gaflet anlarımızda. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an'da ferman ediyor. Siz fakirsiniz, Allah zengindir. Bunu bize bildirmek için senede birkaç defa bizi imtihan ediyor. Varlığımızı darlığa ya da yokluğa çevirerek, kuvvetimizi acize ve zaafa çevirerek, kimi zaman kendimizi çok güçlü hissediyoruz ya, işte onu kırarak hastalıklarla, belalarla, musibetlerle veya fakirliğimizi ortaya çıkaracak bir kısım belalarla ve musibetlerle bizi kendisine yöneltiyor. Yoksa biz elimizi açacak durumda değiliz. Kendini güçlü hisseden, kendini kendine yetiyor hisseden bir ruh kesinlikle vicdanında bu pencereleri açamıyor. Onun için hastalıklar var, onun için bela ve musibetler var, onun için darlıklar var. Cenab-ı Hak dolayısıyla esmasının tecellisi olarak kimi zaman bizi varlığa, kimi zaman darlığa ve yokluğa çevirerek o iki pencereye bizi sevk, et, sevk etmiş oluyor. Rahmetinin ve hikmetinin gereği olarak bizim kendi isimlerini keşfetmemizi istiyor. Böylece biz Kadir-i Rahim'in bargâh-ı rahmetine yöneliyoruz. Her vakit o iki pencereden ona bakabiliyoruz. Buradaki her vakit kaydına lütfen dikkat edelim. Çünkü insanın hakiki vazifesi gaflete düşmemek, daimi huzurda olmaktır. Daimi huzuru kazanabilmemiz için işte zaten bu iki küçük pencere açılmış. Ve daima da insanı aczini ona ihsas eden, hissettiren, sen acizsin, sen fakirsin dedirten hallere maruz kalıyor insan. İşte kainattaki faaliyetin bir sırrı da belki bu. Üzerimizde bu çeşit tecelliler de var ve biz böylece Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücut olarak yalnız her şeyin ona bağlı bir vücuda sahip olduğunu ve onun vücut vermesi sonucunda var olduğunu anlamış oluyoruz ve dört isme yanaşıyoruz. Gani-i Rahim, Kadir-i Rahim. Şimdi bu dört isme dikkat edelim. Gani-i Rahim, rahmetiyle zengin olan. Ya öyle bir zengin ki rahmet sahibi. Şimdi mesela siz birine el açarsanız zengindir. Fakat acıma duygusu yoktur. O size hiç bakmaz bile. Veya siz acizsinizdir. Siz bir güçlüye müracaat edersiniz. O güçlüde acıma yoksa yine size bakmaz. O yüzden Gani-i Rahim ve Kadir-i Rahim isimleri burada bize okutturuldu, zikrettirildi. Yani öyle bir gani ki rahimdir, rahmeti bol, acıması ve hak etmese bile bağışlayarak lütfetmesi bol olan bir gani. Yani öyle bir zenginliğe sahip ve onun hazinesi hiç tükenmiyor.
İkincisi, öyle bir kadir ki rahim bir kadirdir. Yani gücü her şeye yeter. Kendi gücüne müracaat eden acizler için rahmetiyle gücünü musahhar eder. Daha doğrusu rahmetiyle gücü tecelli eder. Yani bu ne demek? Hak etmesek de biz ona müracaat ettiğimizde ihtiyaçlarımızı verir. Çünkü çok acıyor ve çok bağışlayıcı. Hak etmesek de bizi düşmanlarımızdan korur. Gücü her şeye yeter çünkü bize çok acıyor. Dolayısıyla kudretinin taallukunda, kudretinin tecellisinde rahmeti kudretini kuşatıyor. Gınasının tecellisinde de zenginliğini göstermek istediğinde de yine, şimdi zenginliğini göstermek için mesela acıması olmasa, bağışlayıcı olmasa, onu o zaman sadece hak edenlere gösterse, kainatta o zaman denge bozulur. Yani o zaman nasıl bozulur? Hikmeti tam olarak okunamaz olur. Cenab-ı Hak halbuki rahimdir. Hak etmeyenlere dahi kendi rahmetinin bir cilvesi olarak ikram ediyor, iltifat ediyor, lütfediyor. Ve kendisine müracaat eden güçsüzleri ne için müracaat etmişse ondan koruyor. Efendim şimdi bu sözlerimizi toparlayalım. İkinci veci aynedarlığa geçmeyeceğim. Çünkü zamanımızı e, doldurmak üzereyiz. Programımızın sınırlarını aşmayalım. Birinci vecih aynedarlığı özetleyecek olursak, insanın Cenab-ı Hakk'ın isimlerine aynalık yapması üç yönden oluyor. Bunlardan birincisi zıttıyla aynedarlık dediğimiz bir hakikattir. İnsan kendinde olan bir kısım özelliklerin zıttıyla ve kemaliyle Cenab-ı Hakk'ı tanıttırır. İnsan acizdir ve zayıftır. Cenab-ı Hak kadir ve kavidir. İnsan fakir ve muhtaçtır. Cenab-ı Hak ganidir ve rahimdir. İnsan nakıs ve kusurludur. Cenab-ı Hak kadir-i rahimdir. Onun güçsüzlüğünden, naks ve kusurundan ona yüzünü çevirmez, tam tersi rahmetiyle ona muamele eder. Bu özelliklerimiz bizim için, bizim vicdanımızda Rabbimize karşı iki pencere açıyor. Nokta istinat ve nokta istimdat pencereleri. Oradan vicdan daima Kadir-i Rahim'in bargah rahmetine açılıyor. Her vakit onunla bakabiliyor. Buna huzur deniliyor. Her vakit bu iki penceresini açık tutabilen huzurdadır. Yani daima kendini aciz ve zayıf hisseden, daima fakir ve muhtaç hisseden, daima nakıs ve kusurlu hisseden o iki küçük penceresini açık tutar. O iki pencereyi açık tutan da gaflete düşmez, daima Rabbinin huzurunda olduğunu bilir. Böylece de Kendi kulluğunu ilan etmiş olur. Zaten esmaya aynedarlığımız bunun için değil midir? Biz niye isimlere aynedarlık yapıyoruz? Kulluğumuz ortaya çıksın diye. Kulluğumuz neye sonunda hizmet ediyor? Rabbimizin mabudiyetine, onun la ilahe illallah dediğimiz tevhidine hizmet ediyor. Evet, böylece tevhid ederek Katre programının sonuna gelmiş olduk. Bize ulaşmak isterseniz katre et dost t v nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Tekrar hatırlatmış olayım. Düşüncelerinizi ve değerlendirmelerinizi iletebilirsiniz. İnşallah önümüzdeki programda biz otuz birinci pencere mütalaamızı sürdüreceğiz. İnsanın Cenab-ı Hakk'ın isimlerine hangi yönlerden aynedarlık yaptığı üzerine sohbetimiz devam edecek. Hepinizi bekliyorum. Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet olunuz sevgili seyircilerim.